Selam dostlar, ben Mustafa. Bugün sizlere tam 3 tane taktiksel ve güzel desteler göstereceğim. Birinci destemiz mezarlık destesi. İkinci köstebek destemiz. Ve son köstebek destemiz. O zaman hazırsak videoya geçelim. Mezarlığın en klasik destelerinden biri olan klasik mezarlık destesiyle oynuyoruz. Bu arada kanalıma abone olup videoma like atarsanız gerçekten bana çok büyük bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden yapan herkese çok teşekkür ederim. Evet, mezar taşıyla başladık. Şu fişekçiye bir zehir atalım derken tamam, kuleye doğru. Güzel. Hemen şöyle arkadan bir küçük prens. Roket attı. Biz de şövalye ile karşılık verelim. Şu an tam 3 iksir karındayız. Bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Şöyle güzel bir atak yaparak o kule aldık. Çok çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet, ilk kulemizi alıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Hemen şöyle bir barbar ile bir tanesi kaçtı. Sıkıntı yok. Şimdi kalan süreçte defans yapmamız bizim için daha iyi olur. Şunu unutmayın, tüm kuleleri alan değil, kulede önde olan kazanır her zaman. Hemen şöyle yavru ejderle karşılık verelim. Arkaya attığını tahmin ettim. Özellik yetişti mi? Yetişti. Tamam, şu anlık mezarlık atmaya gerek yok. Şu prenses ölmesi için bir tane zehir attım. Evet, çok boş bir roketti gerçekten. Adam havaya 6 iksir attığına göre biz de... Evet, bu adam çok yanlış oynuyor cidden. Direkt 3 taşa doğru gidebiliriz. 3 taş geliyor mu? Evet, ben direkt hiç kendi kuleme bakmadan 3 taş almaya oynuyorum. 580 canı kaldı.
Bitecek mi? <laughs> Evet, adam ısrarla <laughs> dayanıyor. Ama son atakta bitecek galiba. Evet, bitti. Rakip hemen iyi oyun deyip diğer maça geçelim. Evet, diğer destemiz Köstebek Cellat destesi. Hemen rakibe bol şans diyelim ve başlayalım. Bu sefer düşesiyle girmek istedim. Evet, cellatımız öldü. Düşesim de normale göre bir level düşük. Hemen bir zehir atalım. İskelet ejderlerin ölmesi için. Evet, orada birazcık daha Tesla'yı sola doğru attım ki rakibin balon oynadığını biliyordum. Balonun Tesla'ya gitmesi için o şekilde oynadım orayı. Evet, hemen bir köstebek atabilirim buraya. Bombacıyla da destekleyelim. Köstebek çok iyi vuruyor. Tamam, çok güzel, çok güzel. Barbarları da öldürdük. Bombacı sayesinde. Ve tam 1259 cana kadar indirdik. Harika. Ona şöyle bir cellatla karşılık verelim. Çok güzel bir zehir. Cellatımızı yine öldürdü. Yine şöyle bir köstebek bombacı hata yapabiliriz. Tamamdır, köstebek çok güzel vurdu. Cellatla orayı hepsini bir temizleyebilirim. Evet, kasırgayı bekletiyorum. Kasırgayı çok güzel attık. Çok güzel attık kasırgayı.
Şöyle hemen bir köstebekle savunacağım orayı. Hayır, kasırga yanlış attım. Orada bir tane vurdu. Zehir atalım. Tamam, güzel. Onlar ölecek. Hemen bir köstebek. Bombacı. Kasırga atarsam oraya. Cellat harika temizledim be. Tesla ile savunuruz. Hadi, hadi şöyle. Zehire bitiyor, zehire bitiyor, zehire bitiyor. Hadi. Oh be. 146 canla. Bu maç da bayağı güzeldi. <laughs> Geçelim diğer maça. Hemen bol şans diyoruz rakibe. Az önceki cidden kasırga hatası bir maça bedel gibi bir şeydi. Az daha kaybediyorduk ama güzel toparladık. Hızlı bir başlangıç yaptım. Rakip ne yaptı anlamadım az önce. Hemen şöyle bir özelliğimizi de kullanalım. O kadar güzel temizledi ki orayı. Köstebek atalım hemen. Güzel. Oradaki küçük prens özelliği cidden bayağı iyiydi. Tam böyle salisesine ayarlayıp attım. Arkadan haydut atabilirim bu durumda. Bu arada buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Siz de yorumlara yazabilirsiniz hangi desteği oynamamı istiyorsanız. Kesinlikle bakarım ve benim için yorumunuz cidden çok değerli. Yani yazarsanız çok mutlu olurum. Buraya bir zehir attım. Şöyle Tesla. Bombacıyla mızrakları gerek kalmadı.
Rakip de hızlı oynuyor bayağı. Evet, oraya bir zehir şart cidden. O da bayağı iyi geldi. Bastırıyor bayağı. Tamamdır. Şimdi atak sırası bizde. Çok iyisin bombacı. Hemen şöyle bir küçük prens. Küçük prensin özelliği. O kötü oldu. Tamamdır. İki zehri bitiyor galiba. Of, çok iyi dayandık. Attık mı bitti. Oh, işte bu. Bu şekilde tüm maçlarımızı bitirmiş olduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.